Daha geçen gün şuraya düğün kurmuştun. Kim bilir ne hayallerin vardı. Hepsi suya düştü diye mi böyle dertli dertli oturuyorsun?
Nasipten öte köy yok. Olmayacakmış demek ki.
Bunu anlaman için bu kadar canın mı yanması gerekiyordu? Ömer'den yüz çevireyim diye 40 takla attın. Ömer'i hapse attırdın. Beni Kadri ile nikahlamaya kalktın. Ama gözün aydın Celal Ağa. Gözün aydın. İstediğin oldu. Ömer benden yüz çevirdi. Ben senin yüzünden sevdiği adama ihanet etmiş bir kadın oldum. Şimdi sen söyle. Sen söyle ben kime kızayım? Kime dökeyim içimi sen söyle bana.
Karşındayım işte. Hakkım var. Haklısın. Ne söyleyeceksen söyle. Ne yapmak istiyorsan yap. Buradayım.
Faydası yok ki. Faydası yok. Ben çok denedim, çok yoruldum. Ben sana neden diye sormaktan artık çok yoruldum. Ben seni anlamaya çalışmaktan çok yoruldum.
Senin kızın olmak çok yorucu biliyor musun? Şimdi ben sana desem ki, neden Raziye annemi kaçırdın? Onun canına zarar gelmesine, onun canının tehlikeye girmesine neden sebep oldun? Kafanda bin bir türlü cevap var değil mi?
Raziye seni büyüttü, besledi. Bugünlere getirdi. Üzerinde emeğim var. Benim Raziye'yle bir derdim olmaz. Ona zarar vermeyi hiç düşünmedim. Kadri'nin iş bilmezliği.
Kadri, sen böyle bir adamı bana nasıl uygun gördün ya? Yalnız yakaladığı ilk anda bana zarar vermeye çalışan bir adamı sen benim yanıma nasıl uygun gördün?
Kadri yaptıklarının cezasını çekecek. Çekecek. Senin kafanda bir sürü soru var şimdi. Biliyorum, anlıyorum seni. Ama benim kafamda her zaman bir tek soru, bir tek cevap var. Birisi benim aileme, benim haneme zarar verirse bunun bedelini misliyle öder. Ömer de böyle yapıyor. Benim bugüne kadar kazandığım her şeyi yok etmek için elinden geleni yapıyor. Buna müsaade edemem.
O zaman kork. Celal Ağa, kork Ömer'den. Her şeyini yok etmek için gelecek. O eski tanıdığın Ömer değil artık. Raziye anneme yapılan her şeyin hesabını tek tek soracak. Sıra sana da gelecek. Senin için de gelecek. Ama ben sana çok sevineceğin bir haber vereyim. Artık senle beni eşit görüyor. Sen dua et, Raziye anneme bir şey olmasın. O zaman Ömer'den önce ben yapışırım yakana. Anladın mı? Dua et.